Değerli meslektaşlarım, çok sevgili öğrenciler, bir yılın sonuna geldik. iki bin yirmi yılını e, bitiriyoruz. E, bu vesileyle sizlerle birlikte olmak istedik. Bir hem kendi aramızda sohbet edelim, hem e, sizlerin bu seneyle ilgili görüşleri, e, katkıları varsa alalım istedik. E, biz e, ben e, Doktor Oktay Ergene, biliyorsunuz kardiyoloji anabilim dalında görev yapıyorum. E, dekanlık görevini işte son altı aydır yürütmeye e, gayret ediyoruz elimizden geldiğince. E, sağ olsunlar iki e, dekan yardımcımız e, çok iyi bir ekip olarak, çok anlaşan bir ekip olarak e, çalışıyoruz. E, sağ, e, sağ tarafımda e, Doktor e, Caner Çavdar e, var, nefroloji anabilim dalından. Sol tarafımda da e, Aydan Özkütük var, mikrobiyoloji e, anabilim dalından. Hepinizi e, saygıyla, sevgiyle e, selamlıyoruz. E, şimdi e, biz dekanlık olarak e, Temmuz ayının başında başladık. E, o sırada birinci e, pandemi e, şiddeti bir miktar azalmıştı ama e, artması e, yönünde işaretler e, veriyordu. Eylül ayına kadar giderek artarak e, pandemi şiddeti arttı. Bu arada e, biliyorsunuz ilk pandemi döneminde de e, öğrencilerimizi uzaktan eğitime geçirmiştik. Şimdi e, uzaktan eğitime ilk dönemde çok hazırlıksız yakalandık. İkinci dönemde bir miktar hazırlanma şansımız oldu, değil mi Caner?
Evet.
Evet.
E, bir miktar hazırlanma şansımız oldu ama pandeminin o sırada nasıl seyredeceğini bilmediğimiz için e, yüz yüze bir kısmını yüz yüze mi yapsak, e, bir kısmını işte uzaktan mı yapsak kararsız kaldık aslında. Ama e, ne zaman karar verdik? E, Ağustos'un başında aslında şeyler başladı.
Tabii.
E, internlerimiz
İnternlerimiz başladı.
Evet.
başladılar. E, ondan sonraki süreçte aslında karar verdik biz e, ne yapacağımıza.
Evet.
Ama o sırada giderek e, pandemi şiddetini artırmaya başlamıştı, değil mi Caner?
Evet.
Tabii.
E, ondan sonra ilk dönem beşler başladı. Ne zamandı? Ayın
Dönem beşte
Ağustos sonu
yirmi beşi miydi?
Ağustos, yani evet.
yirmi sekiz Ağustos gibi e,
Ağustos'un sonu.
yirmi beş veya yirmi sekiz Ağustos'tu.
yir- evet.
Evet.
Evet. E, bu seneyi şöyle bir e, gözden geçirecek olursak başından Ocak'tan e, bu yana Neler çok şey gördük aslında bu sene.
Vallahi yani evet, deprem ve e, sel felaketleriyle zaten başladık yani onlar,
Evet, bir de aa bir de deprem girdi değil mi bu
Evet,
evet,
sene araya?
evet.
onlar girmiş oldu.
Bu sene e, peki hiç iyi bir şey olmadı mı ya? Hep kötü <laughs> yani iki bin yirmiyi çok kötü anımsayacağız galiba mı? Ne dersin Aydan?
Aslında e, yani hangi hangi çerçeveden baktığımıza bağlı. E, tabii çok sıkıntılar oldu gerçekten. E, pandemi zaten başlı başına tüm dünyanın hazırlıksız olduğu e, bir şeydi. Aslında e, baktığımızda e, erken uyarı sistemleri birçok e, pandemi konusunda e, Dünya Sağlık Örgütü'nün, ülkelerin hani e, değişik e, hazırlıkları var. Ama yine de iş başa e, gelince herhalde e, bir anda bir panik havası oluyor. E, ama bu süreç gene de oldukça e, iyi idare edildi. Bence e, bize bazı şeyleri öğretti. Yani ben kendi adıma mesela diyebilirim ki e, evet bence iyi bir şey.
İyi bir şey söyle ama yani iyi iyi he,
E, şöyle e, e, uzaktan e, öğretim e, kavramını öğrendim. Yani e, bilgisayar e, hepimiz kullanıyoruz. Belli oranda sosyal medyayı kullanıyoruz.
hı hı, evet.
E, ama e, böyle bir e, bunu daha e, tam zamanlı olarak bir eğitim modeli olarak örneğin e, öğrenebilmek, e, bunlara ait biraz donanım kazanmak e, hem benim bazı ön yargılarımı kırdı. E, yani diyebilirim ki
Aydan, çok katılıyorum sana ve bundan sonraki eğitim süreçlerimizde biz artık e, uzaktan eğitim öğelerini e, eğitim e, şeyin içine katmadan ilerleyemeyeceğiz gibi gözüküyor. Yani bundan sonraki yıllarda e, uzaktan eğitimi biz mutlaka eğitimin bir parçası olarak e, muhafaza edeceğiz. E,
Yani tıp eğitiminde uzaktan eğitim olur mu şeklinde bir e, düşünce e, vardı.
vardı.
Fakat oluyor yani oluyor.
Oluyor.
evet belli kısımlarında kullanılabilir.
Yani belli bir kısımlarıyla bu e, evet e, olabilir, e, kullanılabilir.
Bundan sonra da kullanılabilir.
Hayatımıza girdi. Yani bir paradigma değişikliği de yaşıyoruz burada.
Evet, evet. Ee, yani paradigma değişimini aslında sadece tıp eğitiminde yaşamıyoruz herhalde. Kendi hayatlarımızda da paradigma değişimini yaşadık diye düşünüyorum yani.
Evet. Evet, önem verdiğimiz örneğin e, yine e, biz gittikçe yani toplum olarak e, aslında belki insanoğlunun özünde var.
Hep önümüzde e, bir takım daha e, tüketim tipi şeylere odaklanıyoruz yaşarken.
Evet,
Aslında bu süreç bize biraz neyi gösterdi? Örneğin bir e, eşinle, dostunla, arkadaşınla beraber sohbet etmek ne kadar güzel bir şeymiş. Yani yüz yüze beraber çıkıp e, bir yerde e, yürüyüş yapıp oturup bir kahve içmek.
evet. Bunu eksikliğini hissetmeye başladık değil mi bu sene?
Onun eksikliğini hissettik ama başka bir açıdan da artı tarafından da bakarsak örneğin ailelerimizle belki daha çok zaman geçirmeye başladık.
Evet.
Ee,
Valla yan, ben e, şöyle söyleyeyim yani e, yalnız kalmanın da bir dereceye kadar tabii yalnız kalmanın da o kadar da korkunç bir şey olmadığını e, ben şahsen hissettim.
evet, evet,
Yani insanın kendi kendisiyle e, kalıyor olabilir. Yani geçtiğimiz yıllarda bun, bun, bu ihtimal yoktu.
evet.
Yani işte ne oluyor? Dört gün sokağa çıkma yasağı diyor. Eğer e, yani e, aileler e, birlikte kaldılar.
Bir zorunlu evdesiniz ve
İşte yalnız yaşayanlar da yalnız e, kaldılar.
evet,
Ben bunun çok korkunç olabileceğini düşünüyordum. O kadar da korkunç değilmiş yani.
evet. Hocam yani evet,
E, yapacak da çok iş varmış yani.
Kendinize yöne, kendinize yönelmiş oluyorsunuz.
Heh, evet,
Kendi iç değerlendirmenizi ya da öz değerlendirmenizi de e, yapma imkanı da bulmuş oluyorsunuz.
evet. Aslında orada şey de devreye giriyor. Bu e, uzaktan eğitim gibi uzaktan sohbet, uzaktan işte Zoom girdi hayatımıza.
kesinlikle. Evet,
Yani Zoom'da tabii e, sembolleştiriyoruz ama bir sürü var tabii işte. E, Webex'ler var, işte Sakai'ler var, var da var yani.
Teams'ler var.
evet.
Evet.
Teams'ler var filan falan.
Teams'ler var.
E, yani sohbet ortamlarında e, da kullanılmaya e, başlanıyor.
Evet.
Çok ciddi bir e, paradigma farklılaşması e, diye düşünüyorum. Şu tüketim toplumu işi çok önemli yalnız Aydan. Caner ne dersin? Tüketim toplumu.
Şimdi yani an geliyor ki e, burada artık e, eşyanın bir önemi kalmıyor.
Evet,
İşte şöyle arabam olsun, e, evim böyle iyi olsun, işte perdeler şöyle olsun, mobilyalar böyle olsun. Onların hiçbir e, artık e, önemi kalmıyor.
evet,
Bence bu çok önemli. Sadece e, siz varsınız, aileniz var ve e, akrabalarınız var.
evet, evet, evet,
Yani oradan tüket, yani buradaki e, ilet, tükettiğimiz bir iletişim problemi oldu. Yani işte e, dini bayramlarda ya da resmi bayramlarda herkes tatile gidiyordu.
evet,
Örneğin tatile gidiyordu. Artık o tatillerden ziyade o e, iletişimsizliği tükettik ve kendi iç dünyamıza, iç ailemize doğru bir e, yönelme olmuş oldu. Ben yani E, duygusal bir tüketim bitti.
Evet.
Artık artılar haline gelmeye başladı ama maddi yönden e, eşya tüketimi hakikaten e, azaldı.
Evet.
Yani onun önemi de azalmış oldu.
Evet. Hayır, zaten
Bilmiyorum, anlatabildim mi?
Evet.
hayır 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 kafada o şey oldu. Zaten şunu gördü insanlar. Yani bir anda her şey sıfır olabiliyor. Her şey sıfır olabiliyor. Bunu gördüğünüz zaman işte demin söylediğin o şeylerin hiçbir önemi kalmıyor.
Evet.
Yani e, demek ki biz böyle de yaşayabiliriz yakalıyoruz.
Evet. Yani bir durup e, aslında e, düşünüyoruz. Aslında biraz önce söylediğiniz nokta hocam, e, işte hani şu öz farkındalık denilen aslında insanın bir yaşamda durup bir kendini dinlemesi. Yani e, ben e, neleri seviyorum, e, neler benim ruhuma e, iyi gelir. Çünkü mutlaka aslında hepimizin bir şekilde kendini beslemesi lazım. Yani e, bizim birilerine bir şey verebilmemiz için e, bizim de o iç dünyamızı bir zenginleştirmemiz, bir doldurmamız gerekiyor. Yani e, o nedenle de kendine vakit ayırmak, e, biraz kendinle kalmak, düşünmek, e, belki hiç yapamadığın bir şeylere vakit ayırıp onları yapmaya çalışmak çok iyi gelen şeyler aslında.
Hı hı. Evet.
Evet.
Evet. Biraz e, şeyi ben e, şeyi çok etkiliyor beni. E, insanlar e, onun aslında videosunu ben e, çarşamba günü etkinliğine koydum. Keşke buraya da koysaydık. E, şimdi e, oturduğum lokasyon nedeniyle denize e, çok yakınım. İşte pelikanlar, e, şeyler, e, kuşlar, daha doğrusu balıkçıl kuşların neredeyse Alsancak'ta Alsancak iskelesinin üstüne çıkıyorlardı. Yani e, normal yaşamda,
Onlara da yaşamda
Evet.
yani hayır, biz insanlar olarak diğer canlıların yaşam alanının ne kadar daralttığımızın farkına varıyorsunuz.
yer kaldı.
Yani o balıkçıl kuşlar geliyorlar, sahildeler.
Evet,
Çok hoş görüntüler e, ortaya çıktı. Yani e, biz insanlar olarak artık elimizi biraz bu alanlardan, hep söyleniyordu aslında. Ama e, biz bunları hep televizyonda görüyorduk.
evet,
Ve e, hiç gerçek yaşamda hiç böyle bir şey olmuyordu. Yani biz çekilmiyorduk bir kenara. Onların gelmesine hiç izin vermedik.
kesinlikle.
Hocam pandeminin iyi şeyi deyince e, bunu hafta sonu okudum.
Bir,
Aslında bana çok ilginç geldi. Dünyada insanları en çok öldüren şeylerden e, biri, ilk üç içerisinde yer alanlardan biri hava kirliliğiymiş.
ha tabii.
Mesela pandeminin bir yararı da hava kirliliği azaldı.
Ha, tabii. Hava kirliliği azaldı.
Evet.
Evet.
Yani e,
Evet. O ilginç de, yok bu bilinen bir şey. Pollution e, yani e, dünyadaki yanılmıyorsam e, hayır ikinci ikinci sırada.
o kadar büyük bir sebep yani, evet çok önemliymiş gerçekten.
İkinci sırada.
Yani
O Avustralya'da falan siz bahsederken aklıma geldi.
Ee,
Kangurular şehre doğru indi.
hı,
Amerika'da yine e, öyle e, şey var.
evet.
Yani doğayı esasında temizleniyor doğada bir miktar. Yani bizim elimizle.
Ve çok e, ozona bayağı faydası olmuş. Bilmiyorum. Ben o konuda çok e, uzman değilim de.
Evet, doğru. Doğru.
Peki e, iki bin yirmi böyle geçti. iki bin yirmi birden ne bekliyoruz? Ne bekliyorsun Caner? iki bin yirmi birden?
Vallahi yani tamam. Pandeminin bu olumlu etkilerini söyledik ama artık pandemi de bitsin yani.
E, bu kadar olumluluk da diyorsun fazla geliyor yani.
<laughs> Yani evet, bu kadar olumluluk evet.
He?
Yeter çünkü yani insanoğlu olarak aynı zamanda sosyalleşmeyi özlüyorsunuz.
Tabii.
Yani o sahilde yürümek, oradaki o güneşi hissetmek, vücudunuzu yakması ya da o rüzgarın teninizi böyle e, sıyırması. Yani hayattaki o basit şeylerin bile ne kadar önemli olduğunu e, anlıyoruz. Ama sosyalleşme, kişilerin arkadaşlarıyla bir araya gelmesi, tiyatroya gitmek, sanatla ilgilenmek, bunlar da çok önemli.
Hı hı.
Artık e, pandeminin tabii ki e, bitmesini ben en çok e, arzu ediyorum. İnşallah iki bin yirmi birin de ilk belki e, çeyreğinde ya da yarısında oldukça e, ciddi ilerlemeler e, olacak.
Sen ne dersin Aydan?
Yani tabii bu temenniye ben de katılıyorum. Yani bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi e, insanın e, anılarında e, en güzel e, arkadaşlıkların, dostlukların aslında e, kurulduğu yerler üniversite hayatıdır. Yani ben kendiminkileri düşünüyorum.
Hı hı.
İlkokul, ortaokul, lise. E, aslında kırk yıl sonra ben ilkokul arkadaşlarımla görüşmeye başladım. Hoş bir grubumuz var, bir WhatsApp grubumuz var. Konuşuyoruz onlarla bile ama Ee, üniversite e, ayrı tecrübelerin paylaşıldığı, bence insanın hayatında önemli bir yeri var üniversitenin. Dolayısıyla e, okulumuzun aslında kıymetini e, daha anladık ve e, umuyorum bütün öğrencilerimiz de e, tekrar okulumuza dönebilir. E, İnşallah telafilerle beraber biz de zaten yüz yüze eğitimlere başlayabilmeyi e, ümit ediyoruz.
Hı hı. Evet.
E, o süreci sürdürebiliriz. E, yani e, bunun yavaş yavaş, çünkü bir anda bitmeyecek pandemi. E, hayalleri bile biraz gerçekçi kurmamız lazım ama aşı var.
Ya mikrobiyolog olarak e, ne diyorsun? Yani tahmini ne ne süre verebilirsin bize Aydan?
Hocam yani e, aşının şöyle, evet.
Ne öngörüyorsun yani? Bu doğru olması gerekmiyor tabii de yani.
Benim öngörüm yani e, aşının çıkması e, sonuçta şu anda e, en azından üç aşı e, oldukça e, iyi gidiyor. Faz üç çalışması e, devam ediyor her üçü içinde.
Hı hı.
Ama bunlar e, büyük oranda e, bizi hastalıklardan koruyacak. Yani ha- e, şöyle biz yine kovid on dokuz'a enfekte olacağız.
Hı.
Ama e, hastalık tablosuna dönmesini e, engelleyecek. Ama dünya nüfusunu düşündüğümüzde e, sonuçta koronavirüsler e, mutasyona uğrayan virüsler ve e, onlarda da tabii bir takım değişiklikler oluyor bir yandan. Gerçi şu andaki değişikliklerin e, patogenezinde, virülansında bir kötüleşmeye sebep olduğuna dair bir bilgi yok.
Hı hı.
E, ama yani ne demeye çalışıyorum? Bu biraz daha sürecek. Yani e, bence e, en azından biz e, iki bin yirmi ikinin e, de e, belki yaz aylarında falan iyice e, sıfırlanırız diye düşünüyorum.
Hı. Peki biz öğrencilerimizi şöyle öngörüyoruz biliyorsunuz. Öğrencilerimizi Mayıs ayı itibariyle değil mi?
Tabii
Evet,
Programımız öyle.
Mayıs ayında.
E, uygulamalar için artık İzmir'e çağıracağız değil mi?
evet.
O zaman için ne?
Öyle planlıyoruz hocam.
ne?
Yani şöyle olabilir diye düşünüyorum. O zamana e, aşılamalar e, örneğin e, sağlık çalışanları ve riskli grupların büyük bir kısmının aşılaması o tarihlere tamamlanır diye düşünüyorum.
Hı.
E, biz şunu da yaptık. Yani e, aslında uygulamalarımızın da beceri gerektirenleri dışında tamamını aslında online sisteme e, de işlemeye çalıştık.
Hı hı hı. Hı.
Ee, biraz vaka sunumlarıyla hani değişik formatlarda yapmaya çalıştık. Ama bazıları tabii mutlaka beceri gerektiriyor.
Evet.
O beceri gerektirenler için eğer e, böyle beklenmedik bir e, durum, bir ayrı bir dalga olmaz ise bence becerilere e, gelebilirler diye düşünüyorum. Yani yaza doğru e, daha e, en azından riskli grupların aşılamalarının e, olması rahatlatabilir.
Hı hı. Bu, bu riskli grupların açılımı dört beş için e, öğrencileri bizim e, Dekanlar Konseyi'nde yazılıyor, çiziliyor sürekli olarak. Bazı illerde dört beşinci sınıflar için ben bunun için de müracaat edeceğim. E, aşılama programını almamız gerekiyor. Yalnız e, işin ilginç tarafı dörtler beşler, yani öğrencilerimizin çoğu şu anda İzmir'de değil bizim.
Evet.
E, Aşılamak istesen nasıl yapacaksın?
Evet.
Yapamazsın. Belki geldiklerinde mi?
Geldiklerinde olabilir hocam.
Geldiklerinde olabilir. Önceden önceden geldiklerinde e, olabilir.
O, değil mi? Onu bir programımız zaten hep aklımızda var da özellikle
Tabii.
Zaten belirli bir süre önce gelmeleri lazım hocam.
dördüncü, beşinci sınıflar.
Çünkü bizim mutlaka e, bir aldığımız paket eğitim programı var başlamama öncesinde.
Evet. Tabii. Evet, evet.
Onları almaları gerekiyor.
iki bin yirmi birin kısa vadeli zaten plan ve programlarımız arasında olmuş olacak bu da.
Evet.
Evet.
Ama senin söylediğin gibi yani öğrencilerimiz de şu anda geri bildirimlerden aldığımız e, çok özlemiş durumda üniversiteyi ve fakültelerini çok özlemiş e, durumdalar ve onlar da en kısa zamanda gelmek istiyorlar buraya.
Onlar da istiyorlar. Evet.
Çoğunluk öyle gerçekten, evet.
Öğretim üyeleri de özledi. Yani sadece hani öğrencinin fakülteye değil, e, fakültede yine öğrencilerini özlemiş oldu.
Evet.
Öğretim
Evet.
Tabii yani e, çünkü burası yaşayan bir yer.
üyeleri de özlemiş oldu. Bu da çok önemli.
E, bir yerin yaşaması sadece yani burası aynı zamanda bir okul, tıp okulu.
Evet.
Tabii, tabii.
Yani biz hasta bakıyoruz, bir hastane e, bacağımız var ama aynı zamanda bir okulumuz var, e, araştırma e, birimlerimiz var. Yani tabii bunların hepsi bu süreçten etkilenmiş oldu. Ama yavaş yavaş canlanıyoruz.
Evet, artık çok.
Sizin beklentiniz ne e, hocam?
Evet, siz söylemediniz hocam, bize söylettiniz.
Yani hep siz bize soru sordunuz. <laughs> Hep siz bize soru sordunuz.
Valla iki bin yirmi birde e, bakın mesela çok e, şey olarak bu sene beni en çok e, son zamanlarda giderek bunaltmaya başladı. Eğitim e, öğrencilerde online oldu da öğretim üyeleri arasında bu postgraduate dediğimiz eğitimler direkt e, işte Zoom üstüne, Webex üstüne, şey üstüne bindi. E, işte hep beraber izliyorsunuz. Her akşam e, saat yedide e, ekranın karşısına geçip saatlerce,
Evet.
Evet,
e, en az minimal bir saat
Bir saat.
evet.
ekranın karşısında ve e, biz bu işi de biraz abarttık gibi geliyor bana. E, inanın e, her akşam, yani benim konuşmam, kendi konuşmamın olduğu akşam bakıyorum, paralel dört tane daha e, tıpla ilgili e, şey var.
Konuşma var. Söyleşiler, toplantılar
Bu e, bunun bir e, bir dahaki pandemi dönemine inşallah çok uzun zaman sonra olacaktır.
ölçüsü olmalı.
Bir regüle etmek gerektiğini düşünüyorum. Artık beni bunalttı. Ne, ne bekliyorum? Ben iki bin yirmi birde artık yüz yüze kongrelerimizi yapabildiğimiz, öğrencilerimize yüz yüze ulaşabildiğimiz, dostlarımıza yüz yüze ulaşabildiğimiz bir iki bin yirmi bir diliyorum.
Evet.
Ve ben belki biraz iyimserim, bilmiyorum. Ben Nisan-Mayıs ayları itibariyle artık ciddi bir sönümlemeye gideceğini pandeminin düşünüyorum.
E, bu arada e, hem meslektaşlarımızla hem öğretim üyelerimizle hem öğrencilerimizle e, şunu e, paylaşmak isterim.
Kapalı.
E, pandemi servis sayımız kendi dokuz Eylül özeli için söyleyeyim. Daha doğrusu İzmir, e, e, İzmir'den başlayalım. Bakın İzmir'de e, bundan bir, bir buçuk ay kadar önce günlük pozitif vaka sayısı dört binlerin üzerindeyken e, geçtiğimiz cuma günü sekiz yüzlere kadar indi bu rakam. E, umarım çok daha düşük sayılara inecek ama biz bu düşüşü dokuz Eylül Üniversitesi'nde de hissediyoruz. İşte yedi pandemi servisine kadar çıkmıştık. Hatta yer bulamıyorduk. Yoğun bakımda ciddi sıkışıklığımız vardı. Artık e, bu sabahki rakamları Caner Hoca'nın ilk işi geldiğinde <laughs> Caner Hoca hemen hasılatımız hocam böyle diye e, bütün servislere bakıyoruz.
Evet, çıkartalım.
Bu sabah e, son durumu on beş yatak boşumuz var. dört servis olmasına rağmen. Yoğun bakımda e, yerimiz var. E, ben e, bir şey daha söylemek istiyorum. Çok üzüldüğümüz sağlık ordumuzdan gerek hekim arkadaşlarımızdan olsun, gerek e, hemşire arkadaşlarımızdan olsun, gerekse sağlık çalışan diğer yardımcı sağlık personelinden olsun kayıplar verdik bu sene. Ben hepsini rahmetle anmak istiyorum iki bin yirmide.
Evet, gerçekten öyle.
Bir şey var mı? Soru var mı Caner?
Yani yeni yılla ilgili olarak e, dilekler var.
Katkı var mı? Evet.
E, yine e, ikinci sömestrde yüz yüze sınavlar olacak mı, telafiler nasıl olacak gibi e, sorular var. E, birkaç tane sorular var ama evet onlara onun için ben e, onun için onları da söylemedim size.
Bugün isterseniz onları konuşmayalım. <laughs> Evet.
Evet.
Ben e, hep Türkiye için, e, dünya için e, çok daha inşallah iyi bir iki bin yirmi bir göreceğimizi umuyorum, düşünüyorum. E, bu vesile kapatalım mı artık?
Evet, evet. Bence e, pozitif bir yıl olacak
<laughs> Umuyorum.
Evet,
iki bin yirmi bir.
Evet.
inşallah.
Evet.
Sağlıklı, huzurlu, mutlu, birlikte.
Sağlıklı, huzurlu, evet.